Evet değerli izleyicilerimiz, bir Kırık Testi Okumaları gününden daha herkesi selamlıyorum. Ee, bu hafta sizlerle beraber Gaflet ve Ülfete Yenik Düşmemiş Dua isimli e, gene çok kıymetli bir konuyu paylaşacağız. Hocamızın bize e, dua ediyoruz, hepimiz ediyoruz ama doğru şekilde edilmesi gereken e, duadan bahsedecek. İnşallah bu hafta onu okuyacağız. Soru: Duada ülfet ve ünsiyet perdesini yırtma adına neler tavsiye edersiniz? Cevap: Dua etmek isteyen bir insanın huzuru ilahide bulunuyor olma şuuruyla ellerini kaldırması, ağzından çıkan kelimeleri şuurluca telaffuz etmesi ve lağv lehvten uzak durması çok önemlidir. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde Allah ne dediğini bilmeyen, söylediğinden habersiz olan bir kalbin duasını kabul etmez. Tirmizi. Buyurmak suretiyle gaflet halinde ve şuursuzca yapılan duaların Cenab-ı Hak katında makbul olmadığı uyarısında bulunmuştur. Bu açıdan ülfet ve ünsiyetin duanın taravet ve halavetini alıp götürmemesi ve ağızdan çıkan kelimelerin partal bir söz haline gelmemesi için öncelikle duanın dindeki yeri ve öneminin iyi bilinmesi gerekir. Ee, bu ilk kısımda değerli izleyicilerimiz bize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ciddi bir uyarısıyla hocamız konuya başlamış. Yani e, dua evet ediyoruz ama ettiğimiz duanın ülfet ve ünsiyetle yapılmamasına dikkat etmemiz gerektiğini. Çünkü Allah Teala'nın hani kişinin hissetmeden yaptığı duayı kabul etmeyeceğine e, ile alakalı bir hadis-i şerif paylaşmış bizimle hocamız. E, maalesef insanoğlu gün içinde veya hayatın herhangi bir döneminde bir süre sonra artık belli şeyler e, sıradanlaşabiliyor, olağan hale gelebiliyor. E, o tazeliği, canlılığı unutabiliyor maalesef. Fıtratımızda da bu var. E, bununla alakalı hani e, bu konuda biraz daha dua ederken ki yapılan hatalar ve e, yani o ülfet ve ünsiyeti yenme adına neler yapabiliriz? Bundan hocamız bahsedecek. Belki de bundan dolayıdır hani e, kulun en makbul duası ızdırap anında yaptığı duasıdır e, deniyor. Çünkü en derinden hissettiği, yani diliyle kalbinin bir olduğu, farklı şeyleri söylemediği andır e, ızdırap halinde yapılan dua. E, devamında dua ibadetin omuriliği diye bir başlık var.
E, bu da Tirmizi'den bir hadis-i şerif. Dua ibadetin omuriliği özüdür. Nasıl ki omurilik bünye için hayati bir öneme sahiptir, onda bir sakatlık meydana geldiği zaman insan felç olur ve yatağa düşer. Hatta bazen de ölür. Aynen öyle de dua, Allah'la insan arasındaki kulluk münasebetini ayakta tutan bir omurilik gibidir. İnsan Allah'a hakiki kul olup olmadığını ancak dua ile ortaya koyabilir. Diyen hocamız e, gene bize e, duanın önemi e, hani sadece dilden dökülen bir şey gibi gözükse de aslında çok zahmetsiz, yani insanın e, oturduğu yerde, yattığı yerde, hani şekil hiç önemli değil. Allah'a tazarru ve niyazda bulunabiliriz her anımızda. E, bunun aslında insanın kulluğuyla birebir örtüştüğünü, çünkü İnsan inandığı şeyden, inandığından ister, arzu eder ve o samimiyeti ona göre gösterir. O yüzden e, duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var e, da bunu gösteriyor bize aslında. E, madem dua ediyorsunuz, ederken de hani kulluğunuzun özü olduğu düşü, duygu düşüncesiyle yapmanız gerekiyor diye bize bir hatırlatma var. Devamında İşte diyor, sebepleri arkada bırakıp Allah'ın huzurunda bulunuyor olma şuuruyla dua eden bir mümin, dilinden dökülen bütün sözlerin kalbinden de vize almış olmasına dikkat etmeli. Ağzından çıkan her bir kelimeyi kalbin ifadesi haline getirmelidir. Diğer bir tabirle o, gönlüyle dili arasında bir çelişkinin yaşanmasına meydan vermemelidir. Dili ne söylüyorsa kalbi de aynı manayı tefekkür etmelidir. Çünkü diyor duanın kabulüne bir önemli bir sebeptir bu diyor. Diliniz bir şey söylerken kalbiniz de aynı şeyi söylemeli. Yani iki, iki dil kullanmamanız lazım. Ortak olmanız, onunla dertlenmeniz lazım ki diyor duanız kabul olabilsin. Devamında iman ve dua başlığı var. Esasında böyle bir şuur derinliği her meselede olduğu gibi duada da öncelikle Allah'a Celle Celaluhu sağlam inanmaya bağlıdır. Bir insan Allah'a ne ölçüde inanıyorsa yapmış olduğu duada o ölçüde derin ve keyfiyetlidir. İnanmada problemi olan ve yakin zaafı yaşayan bir insan ise kalp ve dil bütünlüğüne asla ulaşamaz. Bu açıdan diyebiliriz ki eğer bir insan söylediklerini içten söyleyemiyor, duanın heyecanını dolu dolu gönlünde duyuramıyorsa ortada önce iman, yakin ve marifet problemi var demektir. Ee, dediğimiz gibi dua imanla e, çok ciddi bir e, bağ halindedir değerli izleyiciler. Bununla alakalı hocamız maalesef bize şöyle bir hatırlatmada da bulunuyor. Günümüz dünyası tamamen madde dünyası olduğu için ve fen ve felsefenin e, Bu maneviyatı çok ciddi etkilediği için insanların hakiki, samimi bir şekilde dua etmesinin önünde birer engel olduğunu, bununla beraber maalesef önümüzde gerçekten yana yakıla dua eden örnekler görmediğimiz için bunun bizler için, günümüz insanı için bir diğer dezavantaj olduğunu ve e, üçüncü olarak da neden hani samimi, ihlasla dua edemiyoruz, ülfet, ünsiyet neden e, bize musallat oldu? Üçüncü olarak da Hoca Efendi e, günümüzde günahların çok fazla arttığı, yaygınlaştığı ve artık hani e, her an e, gözümüze, dilimize, kulağımıza ulaşabildiği için her bir günahın da insanın o safiyetini ve masumiyetini etkilediği, negatif yönde etkilediği için gene e, samimi e, ve gönülden gele gele dua edemediğimizden bahsediyor. Ve maalesef bunun e, her biri insanın imanında bir probleme e, sebep oluyor. E, ki e, bunları aşması en büyük meselelerinden biridir diyor hocamız e, gene bu paragrafta. E, devamındaysa hani ülfet ve ünsiyete nasıl bir çare bulunabilir? Bununla alakalı hocamız bizimle bir bilgi paylaşıyor. Her aynada onun cemalini müşahede eden bir insan yeri geldiğinde ağaca koşup onu öpecek, çemenlere sarılıp toprağa yüzünü gözünü sürecek. Bazen onun nur isminin kesif bir gölgesi olan güneşe teveccüh edecek ve bir yönüyle deli gibi yaşayacaktır. Böyle bir insan ise onun varlığı karşısında ihsan şuuruna sahip olacak, onu görüyor gibi davranacak ve onun tarafından görülüyor olma mülazasıyla hareket edecektir. İşte ancak böyle bir yakin ufkuna ulaşan insan ellerini kaldırdığında ülfet ve ünsiyetin hakkından gelecek, sebepleri aşacak, onun tarafından görülüyor olma şuuruyla Cenab-ı Hakk'a yalvarıp yakaracaktır. Bu kısım e, ya ülfet ve ünsiyetin e, önüne nasıl geçilebilir e, konusu. Yani e, tazeliğinizi, canlılığınızı korumak istiyorsanız, arzu ediyorsanız diyor, her baktığınız şeyde, varlıkta, yaratılmışta Allah'ı görmeye, onun eserini, onun e, güzelliklerini, onun esmasını görmeye gayret gösterirseniz diyor, e, duada o samimiyeti yakalar, ülfet ve ünsiyetten sıyrılırsınız. Bununla örnek olarak da işte ağacı, çimeni, güneşi örnek vermiş hocamız bize. Ama bu şeyleri çoğaltabiliriz yani. Biz buna ne diyoruz? Hani bir anı, bir senelik nafile ibadetten daha eftal olan tefekkür hadisesini diyoruz aslında değerli izleyiciler. Yani insan öylesine bir hayat değil de E, gene e, ciddi bir muhasebeyle yaşarken aynı zamanda etrafına da e, yaratılmış olan her şeye de Allah Teala'yı görme hedefi gayesiyle, onun esmasını görme gayesiyle bakarsa inşallah o, o ülfet ve ünsiyet girdabından kurtulabilir diye hocamız bize burada güzel bir e, ders vermiş. Ve e, devamında da iç heyecan ve titreyişlerin sesi diye ayrı bir e, konuyla devam etmiş hocamız. Burada e, madem ünsiyet, ülfet günümüzün bir hastalığı, e, çünkü günümüz dünyası maalesef artık çok masum bir dünyada yaşamıyoruz. E madem öyle, o zaman e, bunu yenebilme adına bu hastalığı ne yapabiliriz? Onunla alakalı küçük bir çare, küçük ve önemli bir çare sunmuş hocamız bize. Öyleyse gelin içimizdeki katılıkların izale olması, kulluğun içimizde bir inşirah hasıl etmesi ve imanda derinleşebilme adına gece kalkalım. Dört rekatlık bir hacet namazı kılalım. Ardından da Allah'ım senden bu gece beni ihsan şuuruna ulaştırmanı istiyorum. Senden ne keramet, ne ikram, ne de şu, ne bu. Başka bir şey istemiyorum. Tek isteğim seninle münasebette derinleşebilmek. Sen aklıma geldiğinde başka şeylerin gözümden silinip gitmesi ve senin marifetinle meşbu yaşamaktan başka bir şey istemiyorum diyelim. Bunu derken de ağzımızdan çıkan her bir kelimenin şuur damgası taşımasına dikkat edelim. Israrla geceleri Allah'tan Celle Celaluhu bunu isteyelim. Bir gece, iki gece, üç gece kalkalım. Delice Allah'a yalvaralım. Ee, bu önemli bir reçete aslında bizim için. Eğer bir şeyi, hastalığı teşhis ettikten sonraki aslında bunu bireysel olarak teşhis edeceğimiz bir hastalığımız. Gün içinde ne kadar dua ediyoruz? Ve dua ederken yani sadece alışkanlık haline geldiği için dilimiz dönüyor, kalbimizde hiçbir şey hissetmiyor muyuz? Yoksa gerçekten ızdırapla dilimiz kalbimizle beraber ortak aynı dilimi konuşuyor. Bir kendimizi bu konuda ilk önce bir e, test edip daha sonrasında eğer e, cevabımız e, ikisi farklı dil konuşuyor ve ülfet ve ünsiyetle artık alışkanlıktan gelen bir duaysa işte hocamız bize burada çok güzel bir reçete sunuyor. Çok zahmetli olmayan ama aslında çok ciddi bir meseleyi, imani bir meseleyi çözecek bir reçete sunuyor. Ve son olarak da değerli izleyicilerimiz, madem hani e, evet ihlası, samimiyeti yakalayalım, ülfet, ünsiyetten sıyrılalım ve e, yaparken de nasıl yapalım? Hani bir e, madem yapıyoruz hatalı şekilde değil, güzel şekilde Allah Teala'nın muradı neyse o şekilde yapalım diye son olarak öyle bir paragraf paylaşmış hocamız bizimle. Son bir husus olarak şunu ifade edeyim. Böyle bir ızdırap ufkuna bir anda ulaşılmazsa da insanın kendini zorlaması bu istikamette Ciddi bir cehd ve gayret ortaya koyması gerekir. Ellerini kaldırdığında verirsen verirsin, vermezsen vermezsin tavrıyla dua etmesi ise Allah karşısında küstahlık ve terbiyesizliğin ifadesidir. Halbuki insan dua ederken adeta bir dilenci gibi olmalı. Hali ve tavrıyla istiyorum Allah'ım, bahtına düştüm, kurban olayım istiyorum, lütfen Allah'ım öldür beni ama isteklerimi kabul et demelidir. Evet, mümin nazarını hep yüksek zirvelere dikmeli ve bu isteklerini içinden gelerek dillendirmelidir ki Cenab-ı Hak da ona lütfuyla cevapta bulunsun. Çünkü bir insanın teveccühü ne kadarsa ona o kadar teveccüh edilir. Nazarı ne ölçüde ise ona o ölçüde nazar edilir. Evet değerli izleyicilerimiz, Rabbim inşallah e, hakiki imana eriştirsin her birimizi ve e, bu yolda da çok önemli e, şeylerden biri olan e, ülfet ve ünsiyetten sıyrılmış şekilde kalp ve dilimizle ortak e, bir şekilde samimiyetle dua edebilmeyi her birimize nasip eylesin. Yani sadece ızdırap anında değil de normal, mutlu, huzurlu anımızda da o samimi duayı bizlere nasip eylesin İnşallah. Allah razı olsun seyrettiğiniz için. Abone olmayı ve eklemeyi unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.